Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yakası büzgülü penye bir bluz dikeceğiz arkadaşlar. Benim şöyle yeşil, çağla yeşili güzel bir kumaşım var. Ve hemen başlayalım bluzumuzun kesimine. Bunda arka ve önü ayrı ayrı çalışacağız arkadaşlar. Evet, şöyle her zamanki gibi bir çizgi atıyorum. <clears throat> Ben ense ölçümü 9 santim kullanacağım. Omzumu 11 santim kullanacağım. Toplamda benim omuzdan omuza ölçüm 40 santim arkadaşlar. Hiçbir pay vermiyoruz. Çünkü bu penye kumaş, likralı, esnek. O yüzden ölçülerim olduğu gibi çalışıyorum. 9 santim ense işaretledim. 11 santim omuz işaretledim. Hemen omuz düşüklüğü olan 2,5 santimimi iniyorum. Ensemi de 3 santim düşüşünü yapıyorum, ense düşüklüğümü. Bir miktar düz gittikten sonra şöyle eğimimi vererek ensemi çiziyorum. Ve hemen omzumu çiziyorum. <clears throat> Şimdi omuz başından aşağıya 42 santim arka ve ön uzunluğuma iniyorum. Mezromu hiç kaldırmadan 20 santim kalça düşüklüğüme iniyorum. Ve beden boyum, yani model boyum 72 santim olacak. İşaretimi alıyorum ve çiziyorum. Bu çizgileri enine uzatıyorum. Kumaşım penye, likralı, turlu viskon denilen, genelde üretimlerde kullanılan kumaştır arkadaşlar. Evet, şöyle çizgilerimi enine doğru uzattıktan sonra omuz düşüklüğünden aşağıya, bakın omuz düşüklüğünden aşağıya kol evimi şöyle 20-21 santimden işaretini alıyorum ve bunu da düz çiziyorum ve burası göğüs hattım oluyor. Göğüs hattımda göğüs ölçümün 1/4'ünü yerleştiriyorum. <clears throat> Benim kullanacağım göğüs ölçüsü 104 santim bölü 4 26 yapıyor arkadaşlar. 1 santim de pay veriyorum. 27 santimden göğsümü işaretliyorum. Hemen bele geliyoruz. 1 santim eksilterek 26 santim belimi işaretliyorum.
Kalçam ise 116 santim. 4'e bölüyorum ve 29'dan işaretimi alıyorum arkadaşlar. Şöyle 29'dan çiziyorum. Şimdi öncelikle kolumuzu çiziyoruz. Bakın kol cetvelimiz şöyle koyuyorum ve omuz çizgisine denk getirerek şu şekilde kolumu çiziyorum. Bakın çok kolay bir şekilde, pratik şekilde kolumu çizdim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz omuz düşüklüğünden. Evet, şimdi bel oyuntusu için cetvelimin düz olan yerini kullanıyorum. Riga cetvelimin, yani gayet düz olan tarafını kullanıyorum ve hemen çeviriyorum. Şöyle rigamı dengeliyorum ve şu şekilde kalça hattını belirliyorum ve rigamı hiç kaldırmadan gelişine göre çiziyorum. Şimdi arka bedenimi yarım santim, bir santim dikiş payı vererek kesiyorum. Arka yakamdan başlıyorum. Şöyle omzumu alıyorum. Kol evini ve kesimimi tamamlıyorum. Etek ucunu kesiyorum. Etek ucunu önce bir miktar düz gittikten sonra hafiften yana doğru bir eğim veriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi arkamız hazır. Hemen ön beden için kumaşımı seriyorum. Ön bedenim için biraz daha geniş bir kumaş kullanacağım arkadaşlar. Çünkü bluzumun yakasında büzgü payı vereceğim. Evet. Penye bluzumuzun yakası büzgülü olacak arkadaşlar. Yerleştireceğim bakın. Şu şekilde. Arka ortasını, ön ortasını aşağıdan kumaş katına getirerek yerleştiriyorum. Fakat yakaya geldiğim zaman pay vereceğim arkadaşlar. Yakada açma yapacağım payımda. Ne kadar büzgü olmasını istiyorsanız o kadar şöyle geriye doğru çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle arka bedenimi yerleştirdim ve hemen payımı ölçüyorum, bakıyorum. 6,5 santim büzgü payımız olacak. Şimdi Arka bedenimi yerleştirdim ve ön bedenimi şimdi hiç pay vermeden arka bedenime göre kesiyorum. Bakın bu kadar kolay arkadaşlar. Yakada büzgü vermek pratik bir şekilde. Evet. Ön bedenimizi de çizdik. Ve şöyle bir işaret alalım şimdilik. Evet, şimdi arka bedenimi kaldırıyorum. Ve ön bedenimde yaka açıklığını ne kadar istiyorsam ben şu şekilde şöyle 13 santimden yakamı oyacağım arkadaşlar. Evet, ve yaka için de bu cetvelimizi kullanıyoruz. Şu şekilde şöyle yakamı çiziyorum. Tabii bir miktar düz gidiyorum çünkü buraya büzgü yapacağız. Büzgümüzü ölçüyoruz. Aşağıda ne kadar olacak? Bakın yukarıdan aldığım işareti aşağıya doğru şöyle alıyorum. Ve ölçüyorum, bakıyorum miktarı aynı mı? Yukarıda 6,5 santimdi. Aşağıda da 6 santim arkadaşlar. Yani bluzumun yakasında 6 santimlik, 6 6 12 santimlik bir büzgü yapacağım. Şimdi yakamı kesiyorum, açıyorum. Evet, yakamı kestim. Şimdi her zaman yaptığım gibi öndeki değişiklikleri yapıyorum. Ön omuzdan bir miktar iniyorum. Tekrar koldan sıfır giriyorum. Göğüse doğru bir santime doğru kestikten sonra kol evinden sıfır olarak çıkıyorum arkadaşlar. Bakın kolumuzun toplamaması için aldığımız pay. Evet, şimdi arka ve ön hazır. Şöyle bir çıt atayım buraya büzgü payı için. Şimdi arkadaşlar kolumuzu keseceğiz. Evet arkadaşlar, kol için kumaşımı hazırladım. 4 kat yaptım. Açık kenarlar burada, kapalı kenarlar bana bakıyor. Kol boyuma göre ayarladım kumaşımı. Şimdi kumaşımın tepesinden bir düz çizgi atıyorum. Ve kol tepe yüksekliğim olan 16 santimi bulup işaret alıyorum. Ve hemen düz bir çizgi çiziyorum. Şöyle. Burada pazımı yerleştireceğim arkadaşlar. Benim pazım 20 santim.
Ve hemen kol boyumu alıyorum. Kol boyum ise 62 santim. Burayı çiziyorum, kol boyunu. Ve buraya istediğim ölçüde, yapmak istediğim ölçüdeki manşetimi yerleştiriyorum. Şöyle ben 13 santimden çalışacağım. Hemen kol altımı çiziyorum. Kol ağzına doğru bir santim genişletiyorum ki döndüğünde rahat dikilsin diye. Şimdi kolumuzu da pratik bir şekilde hemen şöyle çizip kesiyoruz arkadaşlar. Daha önceki videolarımda paylaştım kol kesimlerini, kol evi nasıl bulunur, kol tepe yüksekliği nasıl bulunur. Evet. Şimdi şöyle hemen pratik bir şekilde kolumuzu kesiyoruz. Bilmeyen arkadaşlarım daha önceki videolarımı izleyerek rahatça kesip dikebilirler arkadaşlar. Şimdi kol ortası çıtımı alıyorum. Kolumu açıyorum. Ve hemen kolda ön için yapmam gereken şeyi yapıyorum. Bedende aldığımız gibi kolun önünde de 1 santim alıp şuradan sıfır çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi benim kesimim hazır. Evet, şimdi 4 santimlik bir pat keseceğim yakam için. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım kumaşlarımıza. Nereden alabiliriz diye. Yakamızı ölçüyoruz ve gelen ölçüden 4-5 santim daha kısa bir yaka için biye keseceğiz arkadaşlar. Yani biye gibi dikeceğiz. Benim yaka çevrem şu anda ölçmedim ama şimdi şuradan bir 4 santimlik biye keseceğim. Daha sonra ölçerek yaka ölçüme göre ayarlayacağım. Şöyle 4 santimden keselim. Size göstermek için kesiyorum. Evet, şöyle 4 santimden keselim. Bu fazlasıyla yeterli gelecektir. Sonra ölçeceğiz zaten dikim aşamalarında. Evet arkadaşlar, şimdi ben bluzumun alıyorum. Arka bedenimi alta seriyorum her zamanki gibi.
Omuzlarımı dikiyorum. Şöyle. Omuzlarımı dikeceğim. Tabii omuzları dikmeden önce yakamızın büzgü payını burada düz makinenin en geniş ayarına getirerek iki sıra büzgü gidip yakamın şekline göre burayı büzeceğim arkadaşlar. Ve bu çıt işaretinden şöyle bir 4 santim yukarıdan başlayacağım büzmeye. 4 santim de buradan başlayacağım ki büzgüleri eşit bir şekilde dağıtalım diye. O yüzden çıt işareti aldım buralara. Büzgümüzü yaptıktan sonra omuzları dikeceğim, kolumu takacağım. Yanlarımı kapatıp etek ucumu katlayıp bluzumu bitireceğim arkadaşlar. Dikme aşamasını gösteremeyeceğim. Çünkü daha önceki videolarımda birçok kez göstermiştim. Artık hepimiz biliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben bluzumu dikiyorum. Bitmiş haliyle geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu detayı da göstermek istedim. Bakın, ben ön bedenime işaretlediğim yerden büzgümü yaptım. Bakın şu şekilde makinamın en geniş ayarındaki sıra büzgüsünü yaptım. Ve büzgümü ayarladım. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel bir büzgü oldu. Ve bunu şöyle omzuna koyuyoruz, bakıyoruz. Yakamızın ölçüsü tam mı diye. Evet, tam yapmışız. Büzgümüz tam dengeli olmuş. Ve şimdi bu şekilde dikeceğim. Arkadaşlar, bu da bluzumun bitmiş hali. Gördüğünüz gibi büzgülerimiz çok şık duruyor. Bence çok harika bir bluz oldu. Renk de çok güzel, çağla yeşili. Dikecek olan arkadaşlara tavsiye ederim. Benim videomu izleyerek gayet güzel, şık bir şekilde dikebilirsiniz arkadaşlar. Pratik bir şekilde. Evet arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olarak zil sesini aktif hale getirin ki bundan sonraki videolarımdan haberdar olun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepinize kucak dolusu sevgiler, öpücükler. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.